Sosyal anksiyeteyi yönetme serimizin büyük finaline hepiniz hoş geldiniz. Birlikte harika bir yol kat ettik ve şimdi bizi bekleyen son bir sınav var. Utanç duygusunu fethetmek ve o aradığımız gerçek özgürlüğe nihayet kavuşmak.
Evet, utanç. Sosyal anksiyetenin belki de en acımasız, en felç edici yüzü. Ama size bir sır vereyim mi? Üstesinden geldiğinizde size en çok özgürleştirecek olan duygu da tam olarak bu. Hazırsanız bu son ve en önemli derse hep birlikte dalalım.
Bir saniye durun ve ne kadar yol kat ettiğinize bir bakın lütfen. Duygusal tepkilerinizin şifresini çözdünüz, artık zihin okumaya çalışmıyorsunuz, o en kötü senaryoları daha başlamadan durduruyorsunuz ve en önemlisini biliyor musunuz? Kendinize sağlam bir kalkan ördünüz. Koşulsuz kendini kabul. İşte tam da bu güçle son engeli de aşmaya artık tamamen hazırsınız. Ve şimdi bu analizin en kilit, en can alıcı noktasına geliyoruz. Çünkü sosyal bir hata yaptığımızda hissettiğimiz her olumsuz duygu bizim düşmanımız değil. Hatta bazıları var ki gelişimimiz için inanılmaz derecede sağlıklı ve gerekli.
İşte bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bakın, utanç doğrudan kimliğinize saldırıyor ve diyor ki ben kusurluyum. Bütün varlığınızı hatalı ilan ediyor. Bu yüzden ne yapmak istiyorsunuz? Saklanmak, görünmez olmak. Pişmanlıksa çok daha akıllıca davranıyor. O diyor ki hayır sen değil, yaptığın davranış kusurluydu. Sizi değil, sadece o eylemi hedefe alıyor. Bu da sizi kaçmaya değil, tam tersine şunu sormaya yönlendiriyor. Peki bir dahaki sefere daha iyisini nasıl yaparım? Unutmayın, biri sizi kilitler, diğeri ise geliştirir. Seçim bizim. İşte bu. Bu cümle utancın fısıltısı. Bütün benliğinizin reddedildiği yanılgısıyla sizi yok olmak istemeye iten o ağır, o ezici his. Bu bir eyleminizin değil, sanki bütün varoluşunuzun yargılandığı hissinin ta kendisi.
Ve işte bu da sağlıklı pişmanlığın yapıcı, umut dolu sesi. Aradaki o devasa farkı görebiliyor musunuz? Odak noktası geçmişe takılıp kendini hırpalamak değil, gelecek için ders çıkarmak. Kendinizi cezalandırmak yerine bir sonraki adım için kendinizi adeta bir yol haritası çiziyorsunuz.
Burada bir şeyi çok netleştirelim. Hedefimiz duygusuzlaşmak veya halk arasındaki tabiriyle yüzsüzleşmek falan kesinlikle değil. Hedefimiz çok daha değerli. Hatalardan sonra kendimizi imha etmeden onlardan ders çıkarabilecek o zihinsel dayanıklılığı, o esnekliği kazanmak.
Peki bu dayanıklılığı nasıl kazanacağız? İşte tam bu noktada akılcı duygusal davranışçı terapinin kurucusu Albert Ellis'in geliştirdiği, adı biraz tuhaf ama sonuçları efsanevi olan bir araç devreye giriyor.
Tanım aslında oldukça net, değil mi? Amaç şu, en büyük korkunuzla kontrollü bir ortamda yüzleşmek. Kasıtlı olarak tuhaf bir şey yapıyorsunuz ve o an anlıyorsunuz ki dünya hala dönmeye devam ediyor. İnsanların o korktuğunuz bakışları size somut bir zarar vermiyor. O korkunç son aslında hiç gelmiyor.
Eminim bir kısmınız şu an bu resmen delilik diye düşünüyor. Haklısınız, ilk bakışta kulağa öyle geliyor. Ama bu görünen çılgınlığın arkasında son derece sağlam, kanıtlanmış bir psikolojik mantık var.
Süreç aslında beyni yeniden programlamak gibi. Çok basit. Harekete geçiyorsunuz ve gözlemliyorsunuz. Birkaç kişi size bakıyor, belki gülümsüyor ama çoğu fark etmiyor bile. Ve saniyeler sonra herkes kendi hayatına geri dönüyor. O korktuğunuz sosyal felaket asla gerçekleşmiyor. Bunu tekrar ettikçe beyninize bu korkunun aslında sahte bir alarm olduğunu, sosyal onaysızlığın ölümcül bir şey olmadığını kanıtlamış oluyorsunuz.
Evet, şimdi geldik işin en eğlenceli, en özgürleştirici kısmına. Bu görevleri birer ödev gibi değil de konfor alanınızın sınırlarını genişleten keyifli birer oyun gibi düşünün. Unutmayın, amaç mükemmel olmak değil, özgür olmak.
Haydi klasik bir başlangıç yapalım. Kalabalık bir meydana gidin ve bir anda bağırın, saat tam 12. Bir anlık bir sessizlik olur, birkaç şaşkın bakış üzerinize döner. Peki ya sonra? Hiçbir şey, hayat kaldığı yerden devam eder ve siz tam o anda bir korkunuzun daha ne kadar yersiz olduğunu iliklerinize kadar hissedersiniz.
Mizah korkunun en büyük panzehiridir, bunu unutmayın. Elinize bir muz alın ve sanki çok önemli bir telefon görüşmesi yapıyormuş gibi onunla konuşarak yürüyün. Bu o kadar absürt bir eylem ki durumu komik bir hale getirir ve utanç duygusu kahkahalarınızın arasında eriyip gider.
Bu daha incelikli ama bir o kadar da etkili bir görev. Sessiz bir markette ya da bir kitapçıda en sevdiğiniz şarkıyı hafiften duyulacak bir sesle mırıldanmaya başlayın. Sosyal normları böyle hafifçe esnetirsiniz ve şunu anlarsınız. İnsanların o anlık küçük rahatsızlıkları sizin özgürlüğünüzden daha önemli değil. İşte bu cümle sizin cesaret aşınız. O anlık rahatsızlık hissine izin verin, ondan kaçmayın. O tuhaf bakışlar sadece birer bakış. Sizi incitemezler, sizi yok edemezler. Ama o bakışlara dayanma cesaretiniz var ya, işte o sizi ömür boyu taşıyacak bir özgürlüğe kavuşturabilir.
Ve böylece serimizin sonuna geliyoruz ama bu bir bitiş çizgisi değil. Sakın yanlış anlaşılmasın. Bu, elinizdeki yepyeni ve güçlü aletlerle çıkacağınız çok daha özgüvenli bir hayatın başlangıç noktası.
İşte bu sizin mezuniyet sertifikanız. Bu 5 paha biçilmez araç, sosyal hayatta karşınıza çıkabilecek her türlü zorlukla başa çıkmanız için tasarlandı. Onlar artık sizin. Onları kullanın, onlarla pratik yapın ve içinizdeki o korkusuz gücü yeniden keşfedin. Ve bu seriyi sizi teoriden pratiğe taşıyacak o tek bir soruyla bitiriyorum. Bugün o ilk adımı atmak ve daha özgür bir hayata başlamak için hangi zararsız, hangi saçma şeyi yapmaya hazırsınız? Cevabınız ne olursa olsun şunu sakın unutmayın. Özgürlüğünüz, konfor alanınızın hemen bir adım dışında sizi bekliyor.